Merhabalar. Kısa konuşmak e, sanıldığının aksine e, çok daha zor bir olay. Çünkü o hani kısacık ana, kısacık zamana birçok düşünceyi, duyguyu, sözcüğü e, e, ya da derdi sığdırabilmek e, çok kolay değil. Bu konuda eskiden beri e, yapılan bir kıyaslama var. İşte roman öykü kıyaslaması. Roman uzun bir tür, edebi türdür. Öykü kısa bir edebi türdür. Ee, kısa olduğuna göre kolaydır. Birkaç sayfada, e, birkaç sayfalık bir öykü yazdığınızda e, derdinizi anlatmış oluruz. Bu ilk bakışta doğru gibi görünüyor ama yanıltıcı bir görüş. E, şüphesiz roman da çok zordur. E, öykü de zor ama öykü kolaydır, roman zordur biçimde bir kalıp oluşturmak yanıltıcıdır. Ee, birkaç sayfaya, çoğu zaman birkaç sayfaya anlamlı bir şeyler sığdırabilmek, bir hikaye sığdırabilmek e, belki yüzlerce sayfalık roman yazmaktan daha zor olabilir. Bunu şimdi, şunun için söylüyorum. Video karşısına geçtiğimde tehdit edildiğimi e, hissediyorum. Tehdit edilmek derken kast, kastım şu, e, o kısacık ana bir şeyler sığdırabilmek düşüncesi beni birçok konuya e, derinlemesine e, temas etmeden konuşmaya zorluyor. Tehdit dediğim bu. E, işte zamanım sınırlıdır. Şu düşünceyi hemen söylemeliyim. O düşüncenin, o düşüncenin önündekini, arkasındakini, yanındakini söyleme fırsatı olmuyor. E, hem ayrıca zaten e, <laughs> uzun videoları e, aktarmak da, yüklemek de e, bazen e, bıktırıcı derecede uzun olabiliyor. Buna da katlanmak istemiyorum. Burada soru şu. E, şöyle bir soru sor- sormak istiyorum bu videoda. Köylüler hayvanları sever mi? Hepiniz sizin e, sever diye düşündüğünü tahmin ediyorum. Yani birçoğunuz de dersiniz ki köylüler elbette ki hayvanlarla iç içe yaşarlar. İşte kedisi var, köpeği var, ineği var, kuzusu, koyunu, atı var. E, bunlarla iç içe yaşadığı için, bütün hayatı bunlarla birlikte olduğu için bunları sevmemesi mümkün değil. Yani hayatı bunlarla paylaşıyor. Halbuki e, ben öyle düşünmüyorum. E, bu konuda e, yaşan, yaşanan yüzlerce örnek de var. Köylü doğru e, hayvanları sever. Atı da sever, ineği de sever, koyunu da sever, kuzuyu da sever, köpeği de sever. Ama ondan yararlanabildiği müddetçe sever.
Eğer bir köylü gerçek anlamda atı seviyorsa, dünkü önceki videomda değinmiştim, bunu tekrarlamak açısından söylemiyorum ama bir köylü eğer atını seviyorsa atın ayağı kırıldığında neden e, artık götürün bunu bir yerde kesin ya da kafasına bir kurşun sıkın diyebiliyor? Bu bir sevgi midir? Bunu neden diyor? Çünkü atın ayağı kırıldığında ondan faydalanamayacak. Onu koşamayacak. Halbuki aynı köylü o at, atın ayağı kırılmadan önce sağlamken birisi gelip atı ondan istediğinde adeta ya atı koşmayın beni koşun diyecek kadar sevdiğini söyler. Halbuki e, gerçek böyle değil. Onu ölüme gönderirken de sahte bir vicdan icat eder. İşte ya acı çekmesin, işte zaten ayağı kırık. E, bundan sonra kendi kendine de idare edemez. O zaman bu mantıkla gidersek ayağı kırılan bir insanı bir insanı da öldürmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada sahte bir vicdan var. Ee, uzatmamak için e, Şükrü Erbaş'ın bir şiiri var, uzun bir şiiri. Köylüleri niçin öldürmeliyiz? O şiiri, e, uzun şiiri buraya sığdırmak mümkün değil ama e, kısaca okumak, okuyup bitirmek istiyorum. Yağmuru, rüzgarı ve güneşi bir gün olsun ekinleri akıllarına gelmeden düşünemezler. Bunu bile düşünürken çıkarcı düşünür. Yani yağmuru, rüzgarı, güneşi düşünürken bile ekinlerini düşündüğü için bunları düşünür. Ekin, ekinler olmaksızın bunu düşünemiyor. Ee, ve birbirlerinin sınırlarını sür, sürerek topraklarını büyütmeye çalışırlar. Köylüleri niçin öldürmeliyiz? Çünkü onlar karılarını döverler. Seslerinin tonu yumuşak değildir. Dışarıda ezildikçe içeride zulüm kesilirler. Ee, burada konumuzu ilgilendiren şu ilk ilk cümle. Yağmur, rüzgarı ve güneşi bir gün olsun akıl e, olsun ekinleri akıllarına gelmeden düşünemezler. Köylünün çıkarcılığına, hayvan e, tırnak içinde hayvan sevgisine e, yönelik e, çok çarpıcı bir şiir. Teşekkürler.